Evet arkadaşlar, Kutay oynuyor. Hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Hunger Banger maceralarına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Aldım ben işime yarayanı. Oyunda çok pis bir şey oldu. Kasma. Şu an şeyde Fraps'ta çok büyük bir FPS düşmesi oldu. Deathmatch'e kalacağımı düşünüyorum ve kaldım. Kesinlikle kaldım çünkü ben iyi oynarım. <laughs> Kesinlikle kalacağım. Bu sefer kendime süper bir özgüven oluştu. Ah. Ne var uşak? Burada bir şey var mı?
Abone yapmış.
Acaba ne olacak?
Bir tane daha mı çekiyorum?
Bakalım. Acayip FPS düşmesi var. Acayip FPS düşmesi var. Çok FPS düşüyor neyse. Ben daha chest bulamadım. Aç, nereye açtı? Bunun içine girmem lazım. İçine girmem lazım. İçine girmem lazım ya. İçine girmezsem çok kötü olur. Girmem lazım. Aha. Abi ben niye şimdi nooblaştım durduk yere? Bana bir şey oldu. Kötü oynamaya durdum. FPS'de düşüyor ya, kötü oynamaya başladım.
Çok da kötü oynamaya başlamadım ya. <laughs> Kötü oynamıyorum ki ben. Kim diyor? Bana kötü oynayan, kötü oynayan diyenin aklını alırım. Dur abi, ben şimdi şunu bir giyeyim. Adam adam yok. Şunu da buraya koyayım. Hatta bunu buraya. Bu, bu, bu. Tamamdır. Bunun alanı da buraya koyayım. Bunu da buraya koyayım. Tamamdır. İyi, iyi oldu. Sadece bana şey lazım. Crafting table. Crafting table bulursam iyidir. İyi şeyler çıkıyor, crafting table çıkmıyor. İstemediğim şeyler çıkıyor, crafting table çıkmıyor. Kırılmazlık, kırılmazlık. Hepsi de kırılmazlık. Crafting table. Artık can derdiyle onu arayacağım. Gece yatarken sürekli onu düşünüyorum. Hadi. Crafting table lazım. Ya. Bulursam yaşarım. İşte bir sürü sandık var biliyorum ama şu an benim tek taktığım şey crafting table. Crafting table candır, gerisi patlıcandır. Hadi. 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 Ölüm oyunu başlıyor. Hayır. Hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Başladı ya. Ne yapacağım? Atarım. Acımam atarım. Yakıyor bir de. Abi acımam atarım. Acımam atarım. Dur, altın elma yiyeyim. Hayır. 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 Ah, dördüncü oldum ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Oyunsuz kalmayın.